Evet arkadaşlar, bugün Ankara'nın Pursaklar ilçesinde yorgancılık yapan bir abimizin yanındayız. Ramazan Kaynarpınar ismi. Ee, sizi tanıyalım efendim. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
Ee, ben bu işi e, kırk yıldır yapıyorum Osman Bey. Ee, baba mesleği baba, e, olarak. Bu yün yorgan bayağı sağlıklı bir e, yorgan. Piyasada elyaf yorganlar çıktı. Elyaf yorganlar e, çıkınca e, şey oldu. Biraz e, ya, rağbet azaldı ya, yaz döneminde.
Rağbet azaldı.
Yün zamanı e, yorgana rağbet oluyor. E,
Biraz fiyatlarla ilgili bilgi verebilir misiniz?
bir yün yorgan tek kişi iki yüz lira, çift kişi iki yüz elli lira. E, satış yani her şey bizden olarak. E, çok pahalı bir şey değil yani. Elyaf yorganlar e, şey e, yüz lira kaliteli. E, yıkanabilir elyaf yorganlar.
Nevresim takımı, yani yastık.
E, ne, ne, onlar da takımı yüz elli lira.
Nevresim.
E, yüz elli iki yüz lirası değişiyor işte takımı.
Yastık
E, yastıklar e, otuz lira.
otuz lira.
Evet.
Başka ne gibi ürünleriniz var?
Ya burada e, bu, burada mesela başka ne var?
Onların fiyatlarını da verebilirsiniz.
E, minder yapıyoruz mesela. Tanesi elli liraya. Oturma minderi.
Tanesi elli liraya.
Evet.
Evet.
Şöyle şeye seksene yetmiş. E, bunun, bunun yanında e, elyaf, elyaf satışımız var.
Onlar ne kadar?
Kilosu yirmi beş lira. Bu şekilde.
Dikim yapıyor musunuz peki?
Dikim yapıyoruz.
Herhangi bir şey tamirdir.
Dikim yapıyoruz.
Onlar ne kadar?
Mesela müşteri yününü getirdiği zaman mesela bir yorganı şey yapıyoruz. yüz elli lira yapıyoruz.
Tamir.
Ee, şeyine. E, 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 yününü çırpıyoruz.
Onarım.
E, döşeyip dikiyoruz mesela kumaşa.
Hı.
yüz elli lira iki yüz arasında.
Havalandırıyorsunuz.
Hava havalandırıyoruz aynen.
Havalandırdıktan sonra tekrar o ne kadardı?
Aynen. O işte yüz, e, tekler yüz elli, çiftler yüz yetmiş lira. E, müşteri bu şekilde yapıyoruz yani. Yünü getiren müşterilerimize. O şeyi bizden, kumaşı bizden dikip teslim ediyoruz.
Evet. Başka yaptığınız hangi hizmet var? Ha?
Yün, yün yıkama var bizde. E, e, yün yıkama kilosunu yirmi liraya yıkıyoruz.
O ne kadar?
E, normal doğal olarak. Şey var, yün e, tarama makinesinde e, yünleri şey yapıyoruz. E, taramasını yapıyoruz yani. E, çırpılıp havalandırıyoruz.
Evet.
E, o tür hizmetlerimiz var.
O ne kadar?
Onu da e, böyle dışarıdan getirenlere e, kilosunu altı liraya tarıyoruz. Öyle yukarı bizi yaptığımlardan şey yapmıyoruz. Herhangi bir ücret talep etmiyoruz. İçinde. Ve bebek yorganı modelinin fiyatı e, yüz elli lira. Mitre olursa yüz lira. Lastik çarşafımız var. yetmiş beş lira. E, iki kişilik. E, tekler e, elli lira, çift kişilikler yetmiş beş lira. Lastikli çarşaf. Bunlar, ya bunlar kendimiz yapıyoruz.
Kumaşların metre fiyatı nedir?
Kumaşların metre fiyatları yirmi lira. Ya, yas, yaslarımız var.
Metre.
Şey, yün yastığın tanesi elli lira. E, elyaf yastığın tanesi otuz lira.
Pamuk yastık var. E, tanesi elli.
Evet. Peki bu yorganı e, dikmek kaç gün sürüyor ya da kaç saat sürüyor?
Ya bir e, günde mesela bir insan e, şey dikebilir. E, iki, e, üç tane bir yorgan diker yani. Normal normal yorganlardan e, üç tane diker.
Evet.
E, model yorganlardan yalnız bunlar e, biraz işçiliği ağır olduğu için bunlar ancak iki günde bir tane anca yorgan dikebilirsin.
Hmm. Şu değil mi model yorgan dediğiniz?
Evet onlar. İşte bunlara fazla rağbet iki bir şeydik.
Bu çift kişilik mi?
Bunlara fazla rağbet kalmadı. Eskiden iyi rağbet vardı ama şimdi e, e, rağbet şeye normal nevresim yorganlara.
Nevresim yorganı.
Evet.
Bu bebek yorganı herhalde.
Bebek yorganı.
Ne kadar?
Evet. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Mesela valla işte olay bu yani. Ee, <laughs>
İnşallah beklersiniz yani. Yeriniz e, Ankara Pursaklar Saray Mahallesi'nde.
evet.
Telefon numaranızı da söyleyin isterseniz.
Olur. Ee, beş yüz elli dört dört yüz doksan üç on yedi seksen dokuz.
Hı. İsteyen arkadaşlar Ramazan abimize bu numaradan ulaşabilir.
Ee, uygun temiz bir şekilde yapar teslim ederiz.